Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber evde hamburger yapacağız. Öncelikle ben hamuruyla başlamak istiyorum. Şöyle 1,5 su bardağı kadar su ılıttım. Ilık su. 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sana yağı kullanacağım. Erittim hafifçe. Bir tatlı kaşığı toz maya. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı da toz şeker kullanacağım. Şöyle 1,5 olabilir. Evet, malzemelerimi öncelikle karıştırayım şöyle. Şimdi de <clears throat> alabildiği kadar un kullanacağız. Evet, ben hamurumu yoğurdum. Şöyle kıvam bu şekilde olacak. Ne çok sert ne de çok yumuşak olacak. Şimdi mayalanmaya bırakalım. Daha sonra köftelerimizi hazırlamaya geçelim. Evet, köfte harcımız için gereken malzemeler: yarım kilogram orta yağlı kıyma, yarım çay bardağı ekmek içi, 2 orta boy soğan, 1 çay kaşığı karabiber, kimyon, pul biber, bir tatlı kaşığı da tuz kullanacağım. Öncelikle ben soğanlarımı robottan geçireceğim şimdi. Ben 3 diş sarımsak da kullanacağım. Soğanların içine atıp robottan geçireceğim. Siz dilerseniz kullanmaya da bilirsiniz. Evet, soğanlarımı rondodan geçirdim. Şöyle ilave edeyim. Ekmek içine ilave ediyoruz. Bütün baharatlarını da.
Ve şimdi güzelce yoğuracağız. Güzelce yoğurup daha sonra bir saat buzdolabında dinlendireceğim. Evet, köfte harcımı güzelce yoğurduktan sonra buzdolabında bekleteceğim şimdi bir saate yakın. Siz dilerseniz ekmek içini kullanmayabilirsiniz. Dinlendikten sonra daha sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Evet, hamurumuz tepside mayalanırken biz de bu arada köftelerimizi hazırlayalım. Ben şöyle bir kapak, kavanoz kapağı, büyük kapaklar oluyor ya, onları da yapacağım. Ve şöyle bir buzdolabı poşetini seriyoruz içine. Köftelerinizi hamur büyüklüğünde, hamurunuz nasılsa onun büyüklüğü kadar yapalım. Şöyle bu da bir mandalina büyüklüğü olabilir. Şöyle poşetimizi içine yerleştirip elimizden düzeltelim bu şekilde. Şöyle de yapılabilir. Evet. Bu şekilde hepsini yapalım. Dilerseniz elinizde de yapabilirsiniz. Sizin kolayınıza nasıl geliyorsa. Şöyle. Elinizden de bir şekil verebilirsiniz. Evet, bütün köftelerimi hazırladım. Verdiğim harçtan 11 tane köfte çıktı. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, hamurun bir saat dinlendikten sonra gördüğünüz gibi mayalanmış, bayağı bir güzel kabarmış. Şöyle bir havasını alalım önce. Evet, ben elimle yapacağım. Bezelerimizin büyüklüğü bir mandalina kadar olmalı. Şöyle. Şöyle bu şekilde.
Ben tepsime yağlı kağıdımı aldım. Şöyle hepsini bu şekilde yapacağım. Bu şekilde bütün bezelerimi yapacağım şimdi. Evet, ben bütün bezelerimi hazırladım. Şöyle. Bu şekilde üstünü örtüp yarım saat 40 dakikaya kadar tepsi mayasına bırakacağız. Daha sonra fırına vereceğiz. Evet, hamurlarım mayalandı tepside. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir kabarmış. Şimdi şöyle sade su aldım. Kaseme birazcık su. Bir yarım çay bardağı kadar. Bir tatlı kaşığı pekmez karıştıracağım. Bal da karıştırabilirsiniz. Sütle de yapabilirsiniz. Sade suyla da yapabilirsiniz. Nasıl dilerseniz. Ve şimdi fırça yardımıyla her yerine şöyle güzelce sürelim. Yumurta da sürebilirsiniz. Şimdi de şöyle beyaz susam serpeceğiz her yerine. Evet, şimdi de önceden ısıtılmış 200 derecedeki fırını alt üst kızarana kadar pişirelim. Evet, hamurlarımız pişti. Fırından aldıktan sonra bir 15-20 dakika üzerine bir bez örtüp soğuyana kadar bekleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bıçakla alıp şöyle gördüğünüz gibi üstü altı kızarmış. Keskin bir bıçakla bu şekilde keselim. Şöyle.
İçi de güzel bir şekilde pişmiş gördüğünüz gibi. Pamuk gibi olmuş. Şimdi köftelerimizi hazırlayıp servis yapacağız. Evet, bu arada ben birkaç tane patatesi soyup bu şekilde doğradım. Bir yandan da şöyle göstereyim. Yağ koydum tencere altını yakıp iyice kızınca şöyle bir test edelim. Gördüğünüz gibi güzelce kızmış. Hemen patateslerimizi atalım içine. Bu arada biraz da tuz ilave edelim. Evet, bunlar bir yandan kızarırken bir taraftan da köftelerimizi hazırlayalım. Evet, ben köftelerimi tost makinesinde pişireceğim. Fişini takıp güzelce kızdı. Şimdi hemen köftelerimi ilave edeyim. Şöyle. Şimdi kapağını hafifçe bir kapatalım. Çok da bastırmayalım. Şöyle araya bir şey koyalım ki yapışmasın diye. Böyle. Yapamadım. Kapatmaya çalıştım fakat olmadı, hoşuma gitmedi. Bu şekilde pişireceğim. Çevire çevire. Biraz daha pişirelim. İstediğim gibi pişmemiş. Yerlerini değiştirebiliriz şu şekilde.
Evet, çevirelim. Bu tarafı güzelce pişti. Şimdi de diğer tarafı pişirelim. Evet, köftelerimiz güzelce pişti. Şimdi hemen alıp servise geçeceğiz. Evet, ben arada şöyle marul, domates, salatalık bu şekilde doğrayıp hazırladım. Şimdi hamburgerimizi servise hazırlayabiliriz. Evet, şimdi şu şekilde. Önce mayonez kullanalım. Önce salatalık koyalım. Şöyle bir tane de köfte. Şimdi üzerine ketçap sıkalım. Evet, şimdi hepsini bu şekilde hazırlayalım. Evet, şimdi hamburger menümüz servise hazır. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. Kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.